Sonu, verimin başlangıcı. Çelikel'in katkılarıyla hazırlanan Çiftçiden Haber devam ediyor.
Yeniden sizlerle birlikteyiz değerli izleyenler. Kıymetli bir konuğum var yayında. Efor Biyoteknoloji C E O'su Sayın Metin Özyürek bizlerle birlikte. Metin Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, hoş bulduk. İyi misiniz Aybüke Hanım?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Umarım e, sizler de iyisinizdir.
Evet, bizler de iyiyiz hamdolsun. Ee, Antalya Fuarı'ndan sonra e, bayağı bir tabii veri topladık. Güzel insanlarla tanıştık. E, uluslararası ve ulusal e, bazda çapta çok değerli firmalarla e, görüşme yaptık. E, zaten bizde de orada paylaşmış olduk malum değerlendirme olarak.
Hı hı.
E, inşallah bugün
Evet, orada birlikteydik.
diye düşünüyorum.
Evet, orada birlikteydik. Zaten bir değerlendirme yapmıştık ama yine e, biz kaldığımız yerden belki de dinlemeyenler, o yayını izlemeyenler için bir kez daha bir değerlendirme yapalım istiyorum. Dünyanın en büyük örtü altı fuarında birlikteydik. GrowTech'teydik ve GrowTech nasıl geçti, sizin gözlemleriniz neler diye sorarak başlamak istiyorum.
Valla öncelikle e, tabii şunu söyleyeyim. E, inanılmaz derecede Türkiye açısından önemli bir fuar bu. E, ben yaklaşık on beş falan düzenli olarak e, kimi zaman bulunduğum şirketler üzerinden ki daha e, çoğunlukla Gübretaş'ta, e, çoğu zaman da ziyaretçi e, bulundum. E, tabii en son bizim malum e, mikrobiyal gübre olarak da e, iki senedir düzenli olarak ziyaretçi olarak. E, inanın e, gerçekten e, ben de büyük bir heyecanla takip ediyorum e, ve destekliyorum da. Türkiye'nin e, tarım politikaları açısından, e, Türkiye'nin dünyanın ilk onda yer alan tarım firması olmasından kaynaklı, Avrupa'da da bu konuda birinci olmasından kaynaklı e, tarımsal faaliyetlere, fuarlara, organizasyonlara e, gerçekten e, imza atması gerektiğini düşünenlerdenim. Organizasyonları yapması ve bu ulusal ve uluslararası nihai alıcı ve tüketicilerle, üreticilerle buluşturulması taraftarıyım ve destekliyorum.
Evet.
Ee, burada tabii en son sizde de bunun değerlendirmesini yapmıştık malum. Yaklaşık otuza yakın ülkeden e, altmış bin e, gibi bir tabii yani yurt dışı katılımdan bahsediyorum. Yurt dışı ile beraber bu rakam manada yükselecek. Ben o ölçek bende olmadığı için paylaşamıyorum ama e, çok ciddi katılımın olduğu, inanılmaz bir kalabalığın olduğu gerçekten e, güzel bir fuar oldu.
Hı hı.
Bizim açımızdan da çok kıymetli bağlantılar ve görüşmeler elde ettik. Hem İspanya'dan, e, işte İtalya'dan, efendim söyleyeyim Hollanda'dan, aynı zamanda Pakistan'dan, Bangladeş'ten e, ve benzeri ülkelerden, İran'dan bilhassa e, çok güzel bağlantılar e, kurduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha kıymetli böyle işbirliklerine imza atmak niyetiyle tabii. İşin doğrusu e, Fuarların en önemli özelliği Aybüke Hanım, e, bir kere dünyadaki bütün yeni ve teknolojik gelişmeleri, e, ürün bazındaki gelişmeleri, makine ekipman bazındaki gelişmeleri, tarımsal faaliyetlerin şu an ana gövdesine oturan örtü altı dediğimiz seracılık faaliyetleriyle ilgili yeni gelişmeleri inanılmaz derecede e, burada hem nihai tüketiciyle hem aracı olan e, firmalarla buluşturması e, ve bizim Türk tarımında da hakikaten eli öpülesi çiftçilerimizle de e, bunları paylaşmak bizim açımızdan da çok kıymetli.
Umarım.
Sanırım bu organizasyonu yapan değerli e, organizatörler açısından da, tarımsal faaliyetleri denetleyen ve organize eden Tarım Bakanlığımız açısından da bir o kadar önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi e, dünyada mesela e, tarımsal rekoltelere de en son ben malum sizde de konu başlığı olarak da konuşmuştuk. Büyük verilerine de baktım ben. Konuda hatta şöyle de ifade edebilirim. Mesela bizim tabii buğdayda yıllık e, seyrimiz yirmi, on yedi ile yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç milyon ton arası değişiyor buğday. E, ama buğdayı bu sene rekoltede biraz düşüş gösterecek gibi duruyor. E, diğer ürünlerde domates, kapya vesairede bir artış söz konusu. E, yine e, narenciyede biraz e, görünüyor ama e, onun üzerinde efendim zeytinde inanılmaz derecede, yağlı tohumlarda inanılmaz derecede bir e, rekolte artışı gözlemleniyor. Ki zeytin çok sevindirici. Avrupa'da da, e, İspanya'da bilhassa dünyanın biliyorsunuz İspanya'dır, İtalya'dır. Sonra Türkiye geliyor. Pardon, Yunanistan var, biz sonra geliyoruz maalesef. E, ama bizim şunu ifade edebilirim. E, dünyada ilk dörtte olan zeytin üreticisi gerçekten. Birçok üründe yaklaşık ona yakın Türkiye bir numara zaten. Üretim açısından söylüyorum. Ama zeytinde yirmi sene evvel e, yaklaşık doksan dokuz yüz e, milyon adet gibi olan zeytin sayımız şu an iki yüz yirmi milyon gibi bir rakamlara ulaşmış. İnanılmaz derecede güzel bir e, oran bu, artış oranı. E, yaklaşık bu seneki rekolte hedefi de gördüğüm kadarıyla e, yedi yüz elli bin e, ton gibi e, sofralık, dört yüz yetmiş beş bin ton gibi de e, zeytinyağı e, gibi bir hedef var. E, bu da bizi çok e, tabii mutlu eder Türkiye açısından, e, tarım ülkesi e, üretimiz açısından hem yurt içi pazarı e, değerli e, satın alan e, firmalarla de e, bunu paylaşmış olacağız. Türkiye bir döviz girdisi. E, dolayısıyla biz burada hedeflediğimiz amaçlar e, bizim mesela buğday rekoltemizin e, düşüşündeki sebeplere bakmak lazım. Acaba kuraklık e, engel oldu. Mesela şeker pancarında bir E, bunun sebepleri nedir? Eğer kuraklık veya bitki beslemedeki sıkıntılar olabilir. İşte burada mikrobiyal gübrenin e, önemi aslında öne çıkıyor. Her aşamada çok fazla aşırı derecede e, kimyasal ve pestisit kullanımı toprağımızın bitki besleme açısından e, damarlarının kuruması, e, aynı zamanda bitki besin araçları açısından fakirleşmesine, tuzluluğun artmasına e, sebebiyet veriyor. Bu da toprağın tekstürü bozulduğu için, pH'ı bozulduğu için, mikrobesin elementleri veya besin elementleri bağlandığı için e, toprak verimli çalışamıyor, kökler e, gelişemiyor, bitki gelişemiyor, meyvesi gelişemiyor. Dolayısıyla rekolte maalesef oluyor. İşte burada mikrobiyal gübre başlığı altında ana e, görevi bu tür mikrobiyal gübre üreticileri olarak bizlerin ve diğer markalara sahip olan diğer arkadaşlarımızın firmalarında e, öncelleyerek toprağın Türk tarım toprağı başlangıçta olmak üzere diğer çevre ülkelerle de bu tür dönüşümler açısından mikrobiyal gübre e, kullanımı elzem. E, hatta bizim malum birçok programda da anlatıyordum. E, biz aslında bir yerde de bir bonus etki olarak da koruyucu hekimlik gibi de yapıyor mikrobiyal gübre. Kullanılan alanda hastalıkların bulaşmasına da bir bariyer oluşturuyor, bir duvar oluşturuyor, bir baraj oluşturuyor. Dolayısıyla bu noktada da faydalı bir ürün. E, ikincisi de malum e, ürünü yetiştirdik. Diyelim ki kimyasal ve pestisit ağır e, silsilesiyle yetiştirdik. Ya bunun içerisinde yer alan, e, bu bahsettiğim e, yüzeyde yer alan emeral kalıntı, maksimum redüz dediğimiz, ihracatta da malum olan bu tür kalıntıları e, diyelim ki biz başka bir tür e, yıkamayla, solüsyonla vesaire şeyle bertaraf edebildik. Ama genetiği içerisindeki o ürünün yapısında biriken toksinleri, zehirli e, maddeleri nasıl yok edeceğiz? Edemeyeceğimiz için tüketici açısından maalesef e, çok zararlı bir hale dönüşüyor. Biz bunu hep anlatırken diyoruz ki aslında mikrobiyal gübreler, organik ve mikrobiyal gübreler aslında e, her ne kadar Tarım Bakanlığı'nın bünyesinde faaliyet gösteren ve onlardan ruhsatlı izinli üretim yapan gruplar olsa da aslında tamamen Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini seyreden kurumlar onlar.
Hı hı.
Çünkü burada sağlıklı toprak, sağlıklı bitki, sağlıklı meyve, sağlıklı tüketim, sağlıklı insan mottosu çıkıyor. O zaman hastalık, daha az hastalık, daha az hastane masrafları, daha az hastane yoğunluğu gibi bir döngüye geçiyor. Burada aslında çok bir e, denklemi de beraberinde.
Hı Hı hı. Yani aslında hem üretici nezdinde çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Hem de dediniz ki Sağlık Bakanlığı'nda da bir avantajı var. Çünkü bir sağlık zinciri olarak baktığımızda biz ne kadar toprağımız sağlıklıysa o kadar sağlıklı gıda tüketeceğiz aslında temelinde. E, dolayısıyla bu da nesillerin sağlığını etkileyen bir şey. Birçok boyutu var bu işin. E, sağlıklı gıda tüketen, yeterli gıda tüketebilen bireyler çok daha başarılı olacaktır hayatta. Yani aslında bizim yeni nesillerimizin de gerçekten daha iyi yetişebilmesi için de bu gerekli. Gübrede bakteri dönemi başlığı altında hakikaten konuşmak gerekiyor. Dediğiniz gibi aslında bunu görmeye başladık ve sıklıkla görüyoruz. Peki bakteri, yararlı bakteri kavramını biraz daha açalım istiyorum bu anlamda. Yararlı bakterinin gübrede kullanımı nasıl oluyor?
Hayır. Şimdi e, zaten biz de Antalya programında da konuşmuştuk. Malum e, biz aslında e, devamlı inovatif e, gelişmeler gösteren, Ar-Ge yapan, e, bu minvalde bu Ar-Ge'sini ürüne dönüştüren, saha çalışmaları yapan, e, malum hep anlatıyorum. Bizim firmamızın head office'i merkezi Moskova'da, laboratuvarlar ve e, bilim eğitimimiz orada aslında. Ama e, fabrikalarımız e, Türkiye'de, Bursa'da. Burada da e, birçok kıymetli üniversiteyle de işbirliği yapıyoruz. Yani bu bir artık Türk teknolojisi haline dönüştürdüğümüz özel bir reçete, özel bir grubu. E, dolayısıyla hatta ben buradan da e, sevgili fabrika müdürümüz e, Mehmet Emin e, Beyefendi'ye de, Batur Beyefendi'ye de çok selamlarımı ileteyim. E, çok kıymetli çalışmaları adımıza gerçekten.
Hı hı. Selamlar olsun.
E, masa başında bu veya e, laboratuvarda çalışmalarla ilgili e, bir şeyler ortaya koyuyorsak da e, nihai olarak ürüne dönüştüren değerli kardeşimiz Mehmet Emin Batur Bey, e, hakikaten çok büyük emekleri var. Kendisinde ve ekibinde şahsen. Şimdi e, mikrobiyal gübrelerle ilgili gerçekten bakın şunu aslında tavsiye edebilirim. Birincisi e, Tarım Bakanlığımız aslında e, gerçekten çok kıymetli ekipler var orada. Ben inanın bütün e, bürokrasideki çok değerli çalışan bürokratlarımızı e, hakikaten tebrik ediyorum. Hepsi birbirinden hakikaten e, kıymetli insanlar. Gerçekten vatanını seven, milliyetperver insanlar. Canhıraş çalıştıklarını yakinen bildiğim için söylüyorum. Bizim mikrobiyal gübrelerle ilgili toprağın yapısını sağlıklı hale getirmek aslında bu tür mikro e, fuarlar yapılmasını talep ediyorum. Yani e, Tarım Bakanlığımızdan organik ve mikrobiyal başlığı adı altında bir fuar organize edilmesi, hatta mümkünse bunu yurt dışıyla da entegrasyonu sağlamak, bazen yurt dışında bu organizasyonu yapmak, bazen yurt içinde biraz Türkistan bölgemiz başta olmak üzere e, yapmak noktasında e, bize düşen bir görev varsa biz firma olarak her zaman katılmaya hazırız. Bunu da buradan ifade etmiş olayım.
Hı hı.
E, ikincisi de malum sizlerle biz konuşmamızda da bunu daha evvel e, Antalya programında da hani söylemiştim. E, N P K'ları bizim yaptığımız en güzel ve en büyük argelerden biri de bu gerçekten. E, şu an malum e, sezonda taban gübresi kullanımı yoğun bir döneme girdik. Dolayısıyla hani ekim biçimde taban gübresi kullanıldığı için N P K, N P K olarak söylediğim, e, fosfa, e, fosfatlı yapı olarak söyleyeyim grubu olarak. Buradaki N P K'yı biz mikrobiyal gübreyle kaplayarak bir nevi e, yani e, slow release gibi düşünebiliriz. Yani yavaş salınımlı düşünebiliriz. Ve mikrobiyal ile de tohum yatağına tohumu bıraktıktan sonra bu bahsettiğim kaplamalı gübreyi de kullandığımızda N P K kaplamalı, N P K dediğimiz gübremizi de kullandığımızda hem köklerin gelişimi açısından hem kök çürüklüğü açısından hem e, bu tür e, köklere zarar verecek patojen bakteri grubunun etkisinden de elimine etmiş oluyoruz. Yavaş salınımından kaynaklı da birdenbire eriyip gitmesini ya da başka etkilerle de e, alınımın kilitlenmesini, bağlanmasını ve fikse olmasını önüne geçmiş oluyoruz. Aslında bu çok inovatif bir ürün grubu. E, bunu yeni yeni e, zaten çalışmasını yapıyoruz. Birkaç alanda da e, oldu ama tabii yoğun, daha yoğun bir e, çalışma içerisine gireceğiz. E, buradan da ben hem e, mikrobiyal alanda yeni bir açılım olması hem de e, büyük gübre firmalarımızın bu konudaki eğer hani Türkiye'de yaklaşık ona yakın büyük gübre firması var. Belki e, onlarca da e, irili ufaklı küçük firmalarımız var. Bu bahsettiğim büyük oyuncuları e, line'larını açmak istediklerinde, bu bahsettiğim N P K coating konusunda e, biz e, her zaman mikrobiyal gübre olarak destek vermeye hazırız. Bunu da buradan ifade edeyim. E, tabii mikrobiyal dediğimiz şu Aybüke Hanım, mikrobiyal gübreler aslında yani hayatın, e, toprağın e, yaşamının sırrı aslında. Hani ben bunu bir programda da özel sohbetlerde de malum sizlerle karşılaştıklarımızda kıymetli ekiplerinizle de anlatmaya çalıştığım konulardan biriydi. İnsanoğlu doğduğunda yüzde doksan sekiz probiyotik, yüzde iki patojenle doğuyor. Yani insan vücudunun yüzde doksan sekizi çok kıymetli olan probiyotiklerle kaplı. Sonra zamanla yaşam içerisinde ve beslenmeye ve iklimlere bağlı şartlarla bu yüzde altmışa otuz beş veya işte geri kalan beşten nötr olmak üzere bir dengeye oturuyor. Toprakta da öyle. Toprakta da aslında hiç el değmemiş toprakta probiyotik oranı o kadar yüksek ki zaten o toprağın canlılığı demek, o toprağın verimini, e, toprağın mikroorganizma sayısının e, yoğunluğu demek ve oraya siz yanlışlıkla bile bir tohum atsanız, hani derler ya işte adam ekseniz e, biter derler bazı ovalar için.
Hı hı.
O şekilde e, bir canlılık ve e, bitki e, üretimi gerçekleşir. Dolayısıyla mikrobiyal alan aslında hayatın ta kendisi. Nasıl insan için çok kıymetli, işte bugün kefirde kullanıyoruz, turşu suyu malum, o da bir probiyotiktir.
Doğru.
Diğer probiyotikli nokta e, destekleyici ürünlerde kullanıyoruz. Toprağın da aslında bu probiyotiğe inanılmaz derecede ihtiyacı var. Zararlı mikroorganizma oradan e, bertaraf etmesi, yararlı mikroorganizmalarla toprağın, bitkinin, bitki köklerinin buluşması ve gelişimini desteklemesi, bitki besin elementlerini alması adına, hastalıklardan korunması adına, bitkinin gelişiminde içinin meyvenin dolması adına mikrobiyal e, alan aslında olmazsa olmaz tarım için.
Evet.
Bunu burada ifade edeyim ama tabii daha e, detaylı teknik bilgiler açısından gene e, başka bir programda daha detaylı açarım.
Evet, daha detaylı açalım. Çok kısa da e, doğal afetleri konuşalım istiyorum o halde. Aslında biraz da gündemi de değerlendirecektik. Antalya'da hortum meydana geldi. E, seralar yıkıldı maalesef.
Evet.
Çok geçmiş olsun üreticilerimize. Hakikaten bunu artık kış aylarının da gelmesiyle birlikte görmeye başlayacağız. E, az önce de bir izleyicimiz yazmıştı Bolu'dan. Kendisi de büyükbaş hayvan çadırlarının çöktüğünü, kar yağışından dolayı çöktüğünü aktarmıştı. Dolayısıyla biraz bunları da konuşalım istiyorum. E, bu doğal afetlerden üretici nasıl koruyacak kendini?
Vallahi Aybüke Hanım çok güzel bir soru gerçekten iyi bir alanı açtınız. Ee, öncelikle tebrik ediyorum. Çiftçimizin tabii e, manada çalışan, bireysel manada çalışan çok kurum e, eskiye nazaran daha çok bilinçli bir şekilde Tarsim biliyorsunuz, tarım sigortaları konusunda e, bayağı bir mesafe Türkiye.
Hı hı.
E, benim de e, daha evvel finans ve sigorta alanında yaptığım kariyerimden dolayı da bildiğim bir alan olduğu için e, sigorta, tarım sigorta konusu e, gerçekten e, ben yani tabii imkan meselesi diye e, görülen bir alan, çünkü bir maliyeti var ama e, bu tür kritik e, iklimsel e, döngülerin yaşandığı bölgelerde bence bu iş zorunlu hale getirilmeli. Hatta e, bununla ilgili de e, gerekirse hani e, hasat sonrası ödeme zannedersem bu sistem var bildiğim kadarıyla veya bakanlığımızın destek vereceği bir platform üzerinden de olabilir veya birlikler üzerinden. E, dolayısıyla bu noktada çiftçilerimizin korunmasının e, yolunun açılması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü bu tür konularda e, gerçekten hem zor şartlarda üretim yapan e, örtü altı seracılık faaliyeti gösteren e, bireysel ve kurumsal firmalarımız oluyor. Hem de e, üretim kesildiği için gerçek manada hem iş bağlantıları oluyor hem orada ciddi bir maddi zarar oluşuyor. E bunun önüne geçmenin en güzel yolu da malum e, tarım sigortaları alanında devletimizin kurduğu, çok da güzel çalışan bir kurum olan, değerli e, tabii insanlardan oluşan kıymetli bir yapı. E, bunun çiftçimizle entegrasyonunun sağlanması adına hani bankalarımıza görev düşüyorsa taksitlendirme konusunda oraya entegre edilmeli. Bakanlığımızın denetimi veya zorunluluğu var, entegre edilmeli. E, tabii bunları muhakkak e, değerli e, bakanlar, bakanlığımızda bu konuları inceliyorlardır, düşünüyorlardır ama biz bir hatırlatma yapmış olalım. Dolayısıyla e, tarım sigortaları konusu aslında e, bence e, hani tabii çiftçimizin gelir e, kalemine, işte metrekaresine veya dönümüne veya ektiği ürüne bağlı olarak stratejik veya ona göre değerlendirme yapılabilir. E, zorunlu yapılması e, taraftarıyım işin doğrusu. Çünkü e, bu tür havuzlar e, kıymetli, e, bu tür sıkıntılı dönemlerde çok kıymetli işler yapıyorlar. Yani e, bu bahsettiğimiz havuz sistemi, işte sigorta bir nevi bir havuz sistemidir malum. E, bu tür hasarlarda çok acil müdahale edip hem toparlanmasını hem de zararın bertaraf edilmesini sağladığı için hem karşıyla olan, yani üçüncü şahıslarla olan ticari faaliyetlerinde kopukluğu engellemiş oluyor. Hem madden manen e, çöküntüyü de ortadan kaldırmış oluyor. Tarım sigortaları konusunun e, ciddi manada öncellenmesi ve bu konuda eksikler varsa e, giderilmesi yönünde e, biz de fikrimizi beyan etmiş olalım.
Kesinlikle katılıyorum. Yani biraz aslında üreticinin de dikkat etmesi gereken bir alan. Özellikle kış ayları da artık geldi malum ve hortum, dolu gibi olaylarla, sellerle maalesef ki karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Don olaylarını çok sıklıkla görüyoruz bu aylarda. Dolayısıyla Tarsim kapsamını iyice araştırıp kendilerinin de bundan yararlanmasını biz de naçizane önermiş olalım. Yavaş yavaş da toparlayacağız Metin Bey. Çok teşekkür ediyorum yayına katılımlarınız için. Eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak alabilirim sizlerden.
Çok teşekkür ederim Aybüke Hanım. Biz teşekkür ediyoruz. Hakikaten e, Proverim ailesi olarak e, bizlere gösterdiğiniz teveccühten dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, bir şey orada hava şartları deyince aklıma geldi. Burada bunu da söylemekte fayda var. E, mikrobiyal gübreleri niye kullanmamız gerektiği bir e, özelliği de önemli tarafı da e, bu tür abiyotik sıcaklık aralıklarında e, çalışıyor olması, koruyucu hekimlik yapması, koruyucu zırh yapması, öyle söyleyeyim. Çünkü e, yaklaşık eksi yedi ile eksi on, tabii maksimum seviye eksi on, eksi elli beş ile e, eksi altmış, tabii altmış ve üzeri maksimum e, seviye olan şey artı, pardon, çok özür dilerim. Artı elli beş ve artı altmış gibi, eksi yedi ve eksi yedinin üzeri gibi düşünebiliriz. Abiyotik sıcaklık aralıklarında çalışan bir ürün ve kesinlikle de e, orayı aşan durumlarda da hani belli bir yüzdesi o e, hırpalanmadan kaynaklı diyelim ki bertaraf oldu. yüzde yetmiş beşi kendini spor moda alıp tekrar normal şartlara döndüğünde çalışan çok özel bir ürün gerçekten. Hem bitkinizi korumuş oluyor hem bitkinizle buluştuğu noktada bir biyozırh yaptığı için de bu tür abiyotik sıcaklıklara karşı da ciddi bir direnç oluşturuyor. Bunu da bu vesileyle ifade edeyim.
E, inşallah e, bereketli, e, sıkıntısız, böyle afetsiz, güzel tarımsal rekortlar ederiz.
İnşallah.
Türkiye'miz açısından e, çok önemli olan tarımsal faaliyetlerde e, zaten gibi güzel güzide kurumlar, Çiftçi T V gibi inşallah çok güzel e, çiftçi sesi olmaya devam ederler. Biz de Proverim ailesi olarak her zaman olduğumuzu, Türk İslam bölgesi dahil olmak konuda emrinde olduğumuzu ifade edelim. Saygılarımızı sunuyoruz. İnşallah bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bizden de selamlar, saygılar ve tekrar teşekkürler efendim. İyi günler diliyorum. Umarım güzel bir, dediğiniz gibi bereketli bir sezon olur bu afetler yaşanmadan. Hoşçakalın. Evet değerli izleyenler, Efor Biyoteknoloji C E O'su Sayın Metin Özyürek bizlerle birlikteydi efendim. Hem GrowTech fuarının nasıl geçtiğini değerlendirdik hem de artık biliyorsunuz gübrede bakteri dönemi diyoruz. Gerçekten çok önemli. Çiftçi için, üretici için mikrobiyal dediğimiz gübreler bir o kadar önemli ve bu çerçevede Proverim'den de bahsetmiş olduk. Şimdi yorumlar vardı. Şöyle birkaç yorum, mesaj okumak istiyorum aslında neler yazmışsınız diye. Yine bu hortum, doğal afetler, seller dedik. O çerçevede Mehmet Karaömer yazmış Hatay'dan. Hatay Kırıkhan'dan, e, Kırıkhan'dan arıyorum. iki bin yirmi iki Mart'ta hortumdan hayvan barınağım yıkıldı. İlçe tarım bana yardımcı olmadı. Bunun üzerine bir de deprem oldu. Öyle kaldı. Ben kendi imkanlarımla kaldırdım. Tekrar kuracağım ama maddi imkanım yok. Hayvanlarımı da satmak zorunda kaldım demişti efendim. Daha önce de Mehmet Bey aslında bizlere yazmıştı. Hakikaten çok üzülmüştük. Yüreklerimiz burkulmuştu. Çünkü hem e, bir hortumla karşı karşıya kalıyor, ondan sonra bir depremle karşı karşıya kalıyor ve artık toparlanması gerçekten güç. iki bin yirmi iki Mart'ta önce hortumdan barınağı, hayvan barınağı yıkılıyor, sonrasında deprem oluyor ve zaten Hatay'da hala toparlanmış değil. Ben de geçen günlerde gitmiştim. Hala orada E, ne yazık ki hiçbir şey tam olarak toparlanmadı. Gerçekten yüzyılın felaketi diyeceğimiz bir felaket yaşamıştık, hatırlarsınız geçtiğimiz sene. Hepimizin gerçekten yüreğinde bir uhdedir, yüreğinde bir acıdır, yaradır efendim. Ve bir de depremi gören bu üreticimize lütfen destek olun, lütfen yardım edin. Kendi maddi imkanım yok, olsa yapacağım ama yapamıyorum diyor efendim, söylemiş olalım. Mehmet Karaömer yardımlarınızı bekliyor. Yani yetkililere seslenelim. Eğer bir şey yapmıyorlarsa, yetkililer bizi duymuyorsa o zaman belki elinden geleni yapmak isteyen vatandaşlarımız vardır. Bu anlamda da e, bize ulaşabilirler. Biz de Mehmet Bey'in e, numarasını eğer kendisi de takdir ederse iletebiliriz. Bir şekilde böyle hayırsever, yardımsever vatandaşlarımız varsa, en azından hiç değilse Belki yardımcı olabiliriz el birliğiyle ama biz yine de yardımı yetkililerin yapması taraftarıyız. Lütfen Hatay bölgesinde, Hatay Kırıkhan'da Mehmet Karaömer üreticimize bir yardım eli uzatın. Lütfen gerekeni yapın diyelim. Teşekkür ediyorum. Bir yorumla daha devam edelim. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Ben Şanlıurfa Siverek'ten Muzaffer Timur. Çiftçi T V aydınlatıcı bilgilerinize sonsuz teşekkürler demişler. Bizden de teşekkürler efendim. Yayınları izlediğiniz ve bizlere katıldığınız için ve tabii ki zaten her biriniz aslında üreterek bu ülkeye hizmetlerinizi esirgemediğiniz için teşekkür ediyoruz. Üreten, alın teri döken köylü çiftçi, masraf eden, helal kazanan köylü çiftçi demiş. Bu zamanda teminatsız, imzasız bir işlem yapılmazken köylü alın teriyle helal kazandığı malı komisyoncuya güvenerek bırakıyor. Komisyoncu da o maldan komisyon oluyor, para kazanıyor. Bence o helal emeğe karşı dürüstlük ve sadakat göstermeleri lazım. Zaten devlet ağır yükü üreticinin sırtına yüklemiş, malına da sahip çıkması gerekir. Altını çizerek söylüyorum. Komisyoncular denetlensin demiş. Hiçbir girdi maliyeti ödemeden ortak olmasınlar. Saygılarımla hayırlı yayınlar dilerim demişler. Teşekkür ediyorum. Ben de selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum efendim sizlere. Çok önemli. Komisyoncular denetlensin. Gerçekten bu zamanda sizin de dediğiniz gibi teminatsız hiçbir şey yapılmazken neden üretici malını öyle veriyor komisyoncuya ve tabii gerçekten burada bir denetime de ihtiyaç var. Teşekkürler. Ya, e, demişler ki yeni kadın kırk yaş altı hayvancılık yapmak isteyenlere süspansiyon verilecek diyorlar. Mevcut hayvancılık yapanlara verilsin bu süspansiyonlar, yani yapanlara verilsin demiş bir izleyicimiz. İsmini ya da nereden yazdığını da yazmamışlar ama teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, bu da tartışılan konulardan bir tanesi aslında. Destekler var. Gençler daha fazla üretime teşvik edilsin diye yapılan gençlere ve kadınlara pozitif ayrımcılık yönünde destekler geliyor efendim. İlave destekler tabii bunlar. Ama tabii ki e, bu Bu girmeye yetiyor aslında. Evet, hayvancılığa ya da işte çiftçiliğe belki başlamaya yetecek kadar destek alabiliyorlar ama orada kalmak, yani devamlılık, asıl önemli olan şey bu baktığımızda. Yine aslında izleyicimizin de söylediği şey bu. Biz zaten burada yapıyoruz. Bize yeteri kadar destek verilmezken neden yeni girecek olana bu destekler veriliyor ki zaten o girecek olan da o üretimde kalabilecek mi? Esas soru işareti de bu noktada başlamış oluyor. Çok doğru bir yorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Selamlar, saygılar olsun ve tabii yorumlarınızla da devam edeceğim. Yine yorumlarınızı bekliyorum ama bir araya gitmem gerekiyor. Kısacık bir aram var, sonra burada olacağız.
Balya sektörüne çelik el dokunuşu Valentine. Çiftçiden Haber devam edecek.